Merhaba arkadaşlar. Ben Soner Seçkin. Kuyu temel projesi istinat duvarı işiyle uğraşıyoruz. Yani ne demek? Ee, kuyu temel, kuyu temel projesi arkadaşlar, yapılacak olan binalarda sağdaki soldaki binaların, yolun, evlerin göçmemesi ve hasar görmemesi için en gerekli, en sağlam yapılması gereken projelerden biridir. Görmüş olduğunuz gibi burada ufak da olsa bir kuyu projemiz yapıldı arkadaşlar. dört metre derinliğinde ve artık binaların göçmemesi için abilerimizin, arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın rahat çalışabilmesi için kuyu projemiz yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, harfiyatçı artık rahatını, harfiyatını rahat rahat alıyor. Yani abilerimiz daha rahat çalışabilecek. Arkadaşlar demek istediğim şu ki kuyu, kuyu temel projesi istinat duvarı her yapılacak olan şantiyede gerekli olan bir şeydir. Çünkü üç buçuk dört metre derinliğinde bir yerde harfiyat aldığı zaman görmüş olduğunuz binalar gibi çürük olan binaların göçme riski yüzde yüzdür arkadaşlar. Yani bu kuyu temel projesi herkese öneriyorum. Herkesin yapmak zorunda olduğunu bilsin arkadaşlar. Arkadaşlar, kuyu temel projesi çok gerekli ve önemli bir şeydir. Bina yapılmadan önce binanın temeline bakılır. Temeli sağlamsa hiç korkmayın. Rahatlıkla daire alabilirsiniz. Rahatlıkla oturabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi işçiliğimiz en güzel ve en sağlam şekilde yapılmıştır. Bakın abimiz artık rahat rahat çalışma yapabiliyor. Gezebiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın abimiz harfiyat almaya yerde gezebiliyor.